Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Aşure pişireceğim bugün. Sizlere de tarifini vereceğim. İnşallah sizler de severek, beğenerek yapacaksınız. Ben nasıl yapıyorum, ne koyuyorum içine, onları anlatacağım tek tek. Şu bardak ölçüyle arkadaşlar fasulyemi, nohudumu ve yarmamı, aşurelik yarmamı aynı bu ölçüyle birer tane koydum. Hepsi de birer tane. Haşladım bunları. Akşamdan eğer ıslar da sabah haşlarsanız daha çabuk pişer. Akşamdan ısladım güzelce. Bunları böyle haşladım düdüklüde. Ayrı ayrı hepsini de fasulyeyi, nohudu ve yarmayı. Şimdi katılışını göstereceğim. Bu ölçülerde zaten marketlerde hepsi birer paketti. Bu e, kayısı, üzüm, çekirdeksiz üzüm ve incir. Hepsi birer paketti zaten. E, fıstığı, fındığı, e, elmaya da böyle e, karanfili sapladım. İçinden alması kolay olsun diye. Bir tane de çubuk tarçınım var. Hepsini şimdi at atacağım, göstereceğim. Şekerimi de hazırladım buraya. Şekeri de damak tadına göre. Şimdi hepsinin katılışını göstereyim. Şimdi arkadaşlar yarmadan başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tenceremin altı kaynıyor. Ağzı açık böyle. Suyunu da e, belli bir ölç ölçmedim suyunu. Tencerenin üçte biri su. Üçte biri su. Yarmasını koydum. Şimdi fasulyesini koyuyorum. Nohudunu koyuyorum. Aynı ölçekte. Üzümünü koyuyorum. Şimdi böyle bir, bir on dakika kaynasın. Bir on dakika kadar kaynadı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi kayısısını bırakıyorum. Şöyle incirini bırakıyorum. Bu incirle kayısıyı da e, mutfak makasıyla doğradım. Böyle daha güzel oluyor. Size de fikir olsun. Bıçakla da doğrayabilirsiniz ama makasla daha güzel oldu, mutfak makasıyla. Şöyle de içine karanfilleri sapladım. E, elmamı koyuyorum. Bir tane de tarçın, çubuk tarçın koyuyorum. Bunları sonra geri alacağım. Aroması çıksın. Ara ara da karıştırın arkadaşlar. Böyle yalnız bırakmayın aşureyi. Dibine tutabilir.
Şöyle bir on on beş dakika daha böyle kaynattım arkadaşlar. E, size söylemedim ama bir tane de elma doğradım küçük küçük. Soydum kabuklarını, doğradım. E, ben seviyorum yani, isteyen koyabilir onu. Arzuya bağlı. Şimdi aynı ölçekte bir ölçekte şekerini koyacağım. Damak tadınıza göre şekerini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Buradan da Isparta'dan gelen, bana hediye gelen gül suyundan, bu hakiki gül suyu arkadaşlar. Bu gül suyundan da şöyle aroması güzel olsun diye komşum Isparta'dan bana hediye getirdi sağ olsun. Şimdi fındıklarını ilave ediyorum. Fıstıkları ilave ediyorum. Burada da portakal kabuğu, e, portakal kabuğunu e, çektim, kuruttum. Buzlukta saklıyorum ben onu, ilave ettim. Şimdi tekrar böyle bir on on beş dakika daha kaynayacak. Şekeriyle, şekeriyle özleşecek iyice. Gördüğünüz gibi harika bir aşure oldu. Evet, kaynamaya devam ediyoruz. Böyle ara ara da karıştırıyoruz. Karıştırmayı unutmuyoruz. Dibine tutmasın. Eğer e, koyulaştıysa arkadaşlar, benimki biraz koyulaşmaya başladı gördüğünüz gibi. Koyulaşınca da hemen suyu kaynatıp suyu ilave edebilirsiniz. Çünkü yarma kaynadıkça koyulaşır. Şimdi şu anda iyi benim. Ama bakacağım. Eğer gerekirse kaynar su ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, aşurem pişti. Şimdi içindeki elmayı alacağım böyle. Artık bunun aroması da çıktı. Bu tar- tarçınımı da alacağım içinden. Şimdi altını kapatacağım. Kıvamı, tadı, lezzeti çok güzel olmuş arkadaşlar. Her şeysi çok güzel olmuş. Su koymama da gerek kalmadı. Altını kapatıyorum. Biraz şöyle bir saat kadar bir dinlendireceğim. Tadı, lezzeti birbirine geçsin iyicene. Ondan sonra tabaklarıma bölüp komşularıma dağıtacağım. Evet arkadaşlar, aşurem dinlendi. Şimdi tabaklara koyma zamanı geldi. Şöyle ben böyle tabaklara koyuyorum. Dondurma tabakları, böyle sunum tabakları, ne isterseniz ona koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle artık servis size kalmış. İstediğiniz kaselere, tabaklara servis yapabilirsiniz. Süsleyip böyle.
Bol malzemeli. Şimdi de artık süslerini yapacağım arkadaşlar. Süsleri de size kalmış. Benim şöyle bir dolapta narım vardı. Narı şöyle istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben şöyle bir kenarına koymak istiyorum narı. Dolapta bir tane nar saklıyordum. Aşure için. Buzlukta tabii ki. Şöyle artık fındık, fıstık süslemede size kalmış. Evet. Ha, bir tane bu kalmış. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşurelerim böyle oldu. Beğendiyseniz yorumlar bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerimde, yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.